Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde meydana gelen depo yangını itfaiye ekipleri tarafından büyümeden söndürüldü.
Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Vali Konağı Caddesi üzerinde meydana geldi.
Doğru, şu anda müdahale ediyoruz. Bilgi
Edinilen bilgiye göre vatandaşlar cadde üzerinde bulunan bir depodan dumanlar yükseldiğini fark etti. Çıkan dumanlar bir anda yerini alevlere teslim etti. İhbar üzerine olay yerine Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler sevk edildi.
Balyoz getir. Balyoz getir. Balyoz getir.
Kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye başladı. Çıkan yangın büyümeden ekipler tarafından söndürüldü.
Doğru, şu anda müdahale.
Mahalle sakinleri çıkan yangın nedeniyle büyük panik yaşadı. Yangının çıkış nedeni ekipler tarafından araştırılıyor.
Arkadaşlar. Beyler kapıyı balyoz getir. Balyoz getir. Balyoz getir.